Etin En İyisi'nin mutfağından herkese merhabalar. Bugün yine karşınızdayım ve çok lezzetli kuzu çöp şiş nasıl yapılır çok hızlı pratik şekilde anlatacağım. Etin En İyisi'nden sipariş verip evinize gelen etimizi açtık. Etlerimizi önce yağlayıp tuzluyoruz. Kuzu çöp şişlerimizin en büyük özelliği kıvırcık kuzularımızın but kısımlarından, yani kebaplık kısımdan yaptığımız, içinde de şerbetli kuyruk yağına taktığımız bir ürünümüz. Bolca yağlıyoruz ve tuzluyoruz. Döküm tavamızın altını açtık en yüksek ısıda ve yaklaşık olarak 5 ila 10 dakika arası ısıtıyoruz. Tavamızın kıvama gelip gelmediğini hemen elimizle ölçebiliriz. 1, 2, 3, 4. saniyede elimiz yanıyorsa döküm tavamız yeteri kadar ısıya gelmiştir. Kuzu çöp şişlerimiz özellikle kıvırcık kuzularımızın en narin yumuşak yerlerinden olduğu için çok sık sık hızlı hızlı çevirerek pişirmenizi tavsiye ediyorum. Çok yakmadan, kurutmadan her yerini mühürleyerek yapmalıyız. Evinizde döküm tavayı yaparken çok fazla duyduğum yorumlardan bir tanesi çok fazla duman olduğu. Yüksek ısıda döküm tavanız pişirmeye başladıktan sonra ara ara altını kısarsanız oluşacak olan yüksek yoğun dumandan evinizde korumuş olursunuz. Evet, sık sık çeviriyorum. Özellikle araya taktığımız yağların nar gibi kızardığına emin olun. Çünkü onlar çok lezzetli ve de faydalı yağlar. Geldik en keyifli yerine. Yaklaşık 4 dakikada döküm tavamda hızlı hızlı çevirerek yaptım. Tandır lavaşımı da şöyle bir 30 saniye döküm tavada etlerimin üzerine basıyorum. Of, onun güzel yağını aldım. Etlerimi tavadan alıyorum. Kuzu çöp şişe dilerseniz başta, dilerseniz de pişirdikten sonra tatlı veya damak zevkinize göre acı toz biber de atabilirsiniz.